Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Şimdi sizlere bu haftaki planımı göstereyim. Biliyorsunuz ben geçen hafta fizik tekrarlarını falan bitirdim, hallettim. Bu hafta ise kimya ve biyoloji tekrarlarını bit- bitireceğim. Artık feni otuz üzerine sabitlemeye çalışacağım. Üstüne de her gün iki fizik, iki kimya, iki biyoloji A Y T denemesi. E, şu anlık matematik denemesi çözmeyi düşünmüyorum çünkü eksiklerim var. Ama bir beş saat üzerinde matematik görmeyi düşünüyorum. Çünkü e, bayağı bir soru çözmem gerekecek. İntegralden, türevden falan. Bu hafta e, matematik tekrarından başlarım büyük ihtimal. Ne zaman başlarım bilmiyorum. Ufaktan başlarım. Sonra iki iki hafta ise full matematik tekrar artı soru çözümleri falan yaparım. İşte matematik denemelerine başlarım. Ama bu hafta biraz fen ağırlıklı gideceğim. Feni otuz üstüne sabitlemem lazım. Tekrarları da hallettik mi bence otuz üstüne, hatta otuz beş üstüne bile çıkabilir. Her günde iki deneme çözsem her branştan gayet güzel olur diye düşünüyorum. Matematikte ise integralde şu an e, konu kısmı bitti. Sadece bol bol soru çözmem lazım. Bir de beceri temelli sorular falan var. Onların videosunu izleyeceğim. Geometri zaten sadece bir konu kaldı. Onu da hallettikten sonra bitecek. Ee, onun dışında şimdilik böyle. T Y T Türkçe haftada iki üç tane falan atıyorum. Bu haftadan sonra e, T Y T denemesi sayısını da artırabilirim. Öncelikle bu fen konu kısmını, tekrar kısmını bir halledeyim. E, güzel şeyler yapacağız. Sonraki hafta zaten yapacağım şeyleri anlatırım. Programı anlatırım. E, kimya tekrarlarını Görkem Hoca'dan yapacağım. Çok kral bir hoca. Şöyle altı saatlik bir, bir de ikincisi vardı bunun. O da üç saatlik. İşte altı saatlik iki güne, diğerini bir günde hallederim. Biyoloji tekrarlarına henüz karar veremedim. Büyük ihtimal Funda Hoca'dan giderim. Ee, öyle şimdilik şu anlık böyle. Bir gelişme olursa haberdar ederim. Bu arada e, Discord kanalımız var. Yeni e, açtım. Linkini atarım açıklamalara. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Yani öyle arada muhabbet ediyoruz. Güzel oluyor. Neyse, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.